Güneşin pırıl pırıl parladığı bir öğleden sonra gökyüzü yumuşacık bulutlarla kaplanmış, hafif bir esinti perdeleri dans ettiriyordu. Üç kardeş Elif, Defne ve Arda anneleriyle birlikte oturma odasında çizgi film izliyordu. Onların sevimli kedileri Tarçın kanepenin köşesine kıvrılmış uyukluyor, neşeli köpekleri Köpük ise annelerinin ayağının dibinde kuyruk sallıyordu. Anneleri sıcak bir battaniyenin altında uzanmıştı ve çok geçmeden çizgi filmin neşeli sesleri arasında uyuyakalmıştı. Elif bir yandan çizgi filme göz ucuyla bakarken bir yandan da sıkılmış gibi Defne'ye döndü. "Canım kurabiye çekti. Senin de istemiyor mu?" Defne kıkırdayarak "Ay hem de nasıl!" dedi. Küçük Arda ise hemen heyecanla atladı. "Annem uyanmadan yapalım mı, ne dersiniz?" Bu sırada Köpük havlamadan kuyruk sallayarak onlara bakıyordu. Tarçın ise esneyip kanepeden atladı ve merakla onların yanına geldi. Üç kardeş birbirlerine göz kırptılar. Elif bir lider edasıyla "Yapamayacağımız hiçbir şey yok." dedi. Hep birlikte Köpük ve Tarçın'ı da yanlarına alarak mutfağa doğru sessizce süzüldüler. Mutfakta annelerinin yemek kitaplarını karıştırmaya başladılar. Sayfalar çevrildi, tariflere bakıldı derken Defne bir tarif buldu. "İşte bu, çok kolay gözüküyor, hem de evdeki malzemelerle yapabiliriz." Arda hemen dolaplara yöneldi. "Un var, şeker var, o süt de varmış" diye bağırdı. Elif, "Sessiz ol, annemiz uyanmasın" diyerek onu susturdu. Köpük Arda'nın peşinden koşuyor, Tarçın ise raftan düşen bir kağıdı patisiyle kurcalıyordu. Ve sonra macera başladı. Elif unu bir kaseye dökerken biraz fazlasını tezgaha saçtı. Defne sütü eklerken şişeyi fazla eğip döktü, süt şıp şıp yere damladı. Köpük yere akan sütü şapır şupur içmeye başladı. Arda ise çırpmak için yumurtaları kırmaya çalışırken kabuğun yarısı karışıma düştü. Tarçın yere düşen yumurta kabuklarıyla oynamaya başladı. Üç kardeş kahkahalarla karışık telaş içinde işleri toparlamaya çalıştı. "Un biraz fazla olmuş olabilir ama sorun değil," dedi Elif. Gözleri heyecanla parladı. Defne ise hamuru yoğururken "Sanırım biraz sert oldu ama yine de harika olacak" diye mutlu bir şekilde ekledi. Köpükse tezgahtaki kaşığı koklamaya çalışırken Tarçın da hamur kabını izliyordu. Kurabiyeleri tek tek şekillendirip fırına koydular. Şimdi sırada beklemek vardı. Bu sırada tezgahtaki unun dağınıklığı, yere dökülen süt ve yumurta kabuklarıyla mutfak bir savaş alanına dönmüştü.
Tam o sırada anneleri mutfağa girdi. Gözleri önce şaşkınlıkla açıldı, sonra mutfağın haline bakıp kaşlarını çattı. Köpük sevinçle annenin etrafında dönüp duruyordu. Tarçın ise tezgahta oturmuş patilerini temizliyordu. Üç kardeş suçlu suçlu annelerine baktı. Tam kızacak zannederken anneleri birden kahkaha atmaya başladı. "Hay Allah, bu mutfağa ne olmuş böyle, siz ne yaptınız burada?" diye sordu gülerek. Elif cesaretini topladı. "Kurabiye yapmak istedik anne ama biraz şey ya biraz dağıttık" dedi. Anneleri gözlerini devirdi. "Peki bakalım nasıl olmuş?" dedi. Fırının önüne geçip kurabiyeleri çıkardı ve bir tanesini eline aldı. Kurabiye taş gibi sertti. Bu sefer hep birlikte güldüler. "Peki tamam" dedi anneleri. "Bundan sonra mutfakta bir şey yapmak istediğinizde bana haber veriyorsunuz. Şimdi hep birlikte burayı toplayalım ve size nasıl yumuşacık kurabiye yapılır göstereyim." Üç kardeş mutfağı toplamak için hemen işe koyuldu. Köpük yere düşen kırıntıları temizlerken Tarçın sessizce tezgahtan izliyordu. Tezgah pırıl pırıl olduktan sonra annelerinin eşliğinde çikolata parçacıklı kurabiye yapmaya başladılar. Bu sefer işler çok daha düzgün ilerliyordu. Kurabiyeler fırından çıktığında mutfak mis gibi kokmuştu. Üç kardeş süt dolu bardaklarını alıp sıcacık kurabiyeleri yerken anneleri onlara sarıldı. "Siz ne kadar da tatlısınız böyle. Birlikte çalışınca her şey ne kadar da güzel oluyor, değil mi?" Üç kardeş hep bir ağızdan "Evet!" diye bağırdılar. Köpük mutlu bir şekilde havladı. Tarçın ise kucakta mırlayarak keyifle uyumaya başladı. Ve böylece o gün taş kurabiye macerasıyla başlayan hikaye sıcacık, yumuşacık kurabiye ve güzel bir aile anısıyla son buldu.